Şu an için yüz yirmi personelimiz mevcut. Tek vardiya çalışıyoruz ancak biz çift vardiya çalışmayı planladığımız için yeni
Tabii onlar daha çok normal işler. Ağır işlerde genelde
personel sayımızı arttırarak çift vardiyaya geçmeyi hedefliyoruz.
Bornova Belediyesi'ne iş başvurusunda bulundum ve çağrıldım, davet edildim. Bunun için belediyeye teşekkür ederim. Umarım olumlu sonuç alırım.
Birlikte bugün iş görüşmelerimizi yaptık, C V'lerimizi doldurduk. Toplu bir alım planlıyoruz. Bununla ilgili de gerekli veri tabanını bize paylaştıkları için Bornova Belediyesi'ne ve belediye başkanımıza teşekkür ederiz.